Merhabalar, Hamarat TV'den mısır unlu poğaça tarifi. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 2 su bardağı mısır unu, peynirli iç harç, 1,5-2 su bardağı un, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 adet yumurta, yarım paket margarin, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 paket hamur kabartma tozu. Yumurta sarılarından bir tanesini ayırıp diğerini kasemize alıyoruz. Üzerine margarini, sıvı yağını, yoğurdumuzu ve tuzumuzu alıp yoğuruyoruz. Mısır ununu ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu ve hamur kabartma tozunu ekliyoruz. İyice yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre unumuzu kontrollü olarak ekliyoruz. Hamurumuz hazır. Hamurumuzdan bir parça alıp elimizle açıyoruz. Arasına peynirli iç harcımızı yerleştiriyoruz. Üstten birleştirerek kapatıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Ayırdığımız yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Ben poğaçama farklı iki şekil verdim. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Üzerine isteğe bağlı olarak susam veya çörek otu serpiştirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakikada pişiriyoruz. Poğaçamız pişti. Mısır unlu poğaçamız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.